Sanki Yedim Camii. Osmanlı döneminde Keçecizade Hayrettin Efendi adında orta halli bir esnaf, padişahların yaptırdığı Selatin camilerini görüp onlara imrenerek kendisi de bir cami yaptırmayı diler. Cami yaptırma fikri aklına girdikten sonra hayattaki en büyük amacı, tutkusu bu olur. Ama ne hali ne de maddi durumu bu amaca müsait değildir. Çevresindekiler gel vazgeç bu sevdadan dese de o yolundan dönmez. Çözümü nefsinin arzularını dizginleyerek para biriktirmekte bulur. Ne zaman ki canı bir şey istese sanki yedim der ve parasını bir kenara koyar. Bu yolla yirmi yıl boyunca biriktirdiği paralarla küçük bir cami yaptıracak miktara ulaşır ve Fatih'teki Zeyrek semtinde kendisine gösterilen yerde hayallerindeki camiyi yaptırarak amacına ulaşır. Önemli olan hedefinizde ısrarkar olmanız. Orta halli birinin bir cami yaptırma sevdası malumunuz sadece bu dünyalık değil, öte dünyalarla alakalı. Orada ibadet yapıldığı her an biliyordu ki Hayrettin Efendi sevabından nasiplenecekti. Daha çok insana ulaşmak, daha çok gönle dokunmak ve ardımızdan dualar getirecek hayırlar yapmak Ramazan ayında biçilmiş kaftan.